Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesinde son hızla devam ediyoruz. Bugünkü ünitemiz e, buhar basıncı düşmesi, yani koligatif özellikler diyelim. E, peki bu videoda ne göreceğiz? Buhar basıncı düşmesi, ozmotik basınç ve ters ozmoz. Başlayalım bakalım ilk başta buhar basıncı düşmesiyle. Saf bir sıvının içinde uçucu olmayan bir katı çözünürse çözücünün buhar basıncı düşer. Daha önceden de e, videolarımızda izlediğiniz, hatırlayacağınız üzere e, bir kriyoskopi bir de ebulliyoskopi vardı arkadaşlar. Kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması. Bu da bir diğeri buhar basıncı düşmesi. Yine uçucu olmayan, yani naftalin gibi olmayan bir katının suda, e, sıvıda çözülmesiyle elde ediliyor bu özellik. Gözleniyor da diyebiliriz. Şimdi çözeltinin buhar basıncı çözücünün madde çözülmeden önceki halinin buhar basıncıyla çözücünün mol kesrinin çarpımıyla elde ediliyor. Biz bu denkleme Raoult yasası diyoruz aslında. Bu denklemin uygulandığı yasaya Raoult yasası diyoruz. Çözücünün buhar basıncı, çözücünün mol kesri. Farkındaysanız altını çiziyorum. Çözünenin değil, çözücünün mol kesri. Yani toplam molde çözücünün mol sayısının payı, mol sayısı olarak aldığı pay bizim için önemli. Örnekte şimdi daha iyi anlayacaksınız. Yalnız bir notumuz var. Bu çok önemli arkadaşlar. Eğer hem çözücü hem çözünen sıvı ise, yani alkolün suda çözülmesi gibi, işlem her ikisi için de ayrı ayrı yapılır. Raoult yasasındaki denklem ayrı ayrı yapılır ve sonuç toplanarak çözeltinin buhar basıncı elde edilir. Yani toplam buhar basıncı A çözücüsündeki değişim artı B çözücüsündeki değişim gibi. Her ikisinden de soru çözeceğiz şimdi. Örnek bir. yirmi santigrat derecede altmış üç gram suya bir buçuk mol sodyum karbonat katısı eklenerek bir çözelti hazırlanıyor diyor. Hazırlanan çözeltinin buhar basıncını bulunuz. Şimdi madde eklendiğinde çöz-, suyun buhar basıncı düşecek artık, çözelti haline geliyor. Normalde yirmi santigrat derecede su otuz milimetre civa buhar basıncı veriyormuş. Ee, buna sahipmiş. Yalnız sodyum karbonatı ekleyip çözelti oluşturduktan sonra otuzdan aşağı inmesi bekleniyor. Şimdi teorik olarak bu. Bakalım pratikte ne olacak? Suyun da mol kesrinin on sekiz olduğu belli. Şimdi P toplam diyoruz. Ee, P çözücü yani P su çarpı suyun mol kesri. Şimdi P su normalde otuz milimetre civaymış bu sıcaklıkta. Ee, suyun mol kesrine bakmamız gerekiyor. Suyun mol kesri için de X su eşittir N su bölü e, N toplam diyeceğiz. N su altmış üç gram su diyor. Önce benim bunu mole çevirmem lazım. O zaman N su eşittir M bölü M A. Bu arkadaş altmış üç gram, on sekiz gram, Hemen bakalım kaç mol yapıyor. üç desek üç kere sekiz yirmi dört, elli dört yapar. dokuz daha altmış üç hakikaten oldu. üç buçuk molmuş. Yani yedi bölü ikiymiş. E, dokuza böldük. dokuz, yedi kere dokuz altmış üç, iki kere dokuz on sekiz, yedi bölü iki yani üç buçuk mol yapıyor arkadaşlar. O zaman su üç buçuk mol. E, attığınız sodyum karbonat da bir buçuk molmuş. O zaman toplam mol sayısı beş mol mü? Süper. Bu beş molün ne kadarı suymuş? üç buçuk molü. O zaman hemen yazalım. üç buçuk bölü beş. O zaman ifade ne oldu? beş, altı, altı çarpı üç buçuğu ben yedi bölü iki olarak yazmak istiyorum. Burada üç kaldı. üç kere yedi yirmi bir milimetre civaya düşmüş. otuz milimetre civa olan buhar basıncı sodyum karbonat eklenip çözelti oluşturulduktan sonra yirmi bir milimetre civa basınca düşmüş. Devam edelim. yirmi beş santigrat derecede yüz sekiz gram suya dört mol C iki H beş O H yani etil alkol sıvısı eklenerek hazırlanan çözeltinin buhar basıncını bulunuz. Bakın burada hem çözücü su hem çözünen şey hem çözücü sıvı hem çözünen sıvı. Sıvı sıvı karışım olduğu için her ikisinde de gerçekleşecek e, değişimi toplayıp elde etmemiz lazım. Top, e, çözücünün buhar basıncını elde etmek şey çözücünün diyorum. Çözeltinin buhar basıncını elde etmek istiyorsanız hem çözücüdeki değişimi hem çözünendeki değişimi kontrol etmeniz lazım, toplamanız lazım. Buna göre yirmi beş santigrat derecede suyunki kırkmış, etil alkolünki yüz milimetre civaymış. Normal halleri. Birbirlerine karışıp çözelti oluşturduktan sonraki hallerine bakacağız. O zaman P çözelti eşittir. Önce P suda meydana gelen durum P su, X su artı sonra da P etil alkol çarpı X etil alkol diyoruz. İkisini topladığımızda da çözelti elde edeceğiz. P su normalde kırk milimetre civaymış. Mol kesirlerine bakacağız. yüz sekiz gram su dört mol C iki H beş O H. Önce N suya bakalım. M bölü M A diyoruz. M yüz sekiz M A on sekiz altı kere sekiz kırk sekiz süper. altı mol su varmış. altı mol su, dört mol de etil alkol. O zaman N toplam altı artı dörtten on mol yapıyormuş. O zaman mol kesirine bakarsak X su için su altı mol, N toplam on mol. Hemen aldık. Artı P etil alkol normal halde yüz milimetre civa buhar basıncına sahipmiş. Etil alkolün mol kesri ise etil alkol dört mol mü? O zaman toplamdan aldığı pay dört. onda dört. Mol, mol sayısı dört, toplam on mol. Hemen dört kere altı yirmi dört burada. dört kere on kırk burada. Toplamda altmış dört milimetre civa basınç yapıyormuş. Bunlar tek tekken su kırk milimetre civa, etil alkol yüz milimetre civa buhar basıncı yaparken karışımları altmış dört milimetre civa buhar basıncına sahipmiş arkadaşlar. Her ikisi de sıvı olduğunda örnek bu şekilde çözülüyor.
Bir diğer özelliğe gelelim. Ozmotik basınç. Derişimi çok olan çözeltinin derişimi az olan çözeltiye uyguladığı emme kuvvetine ozmotik basınç deniyor. Burada şu örneği verebiliriz. Teşbihte hata olmaz ama derişimi çok olan çözelti diyor ya. Akşam yemeğinde turşu yediniz. Ama öyle böyle değil. Gerçekten çok da tuzluydu turşu ama çok da lezzetliydi. Çok fazla yediniz. Sizin derişiminiz şöyle böyle tuz tuz, bütün dudaklarınız, her yeriniz tuz tuz. Derişiminiz çok yüksek, tuz derişiminiz. Derişimi az olan çözeltiye bir şişe su o an gözünüzde mükemmel gözüküyor. Ve tuz derişimi sıfır, değil mi? Çözel, derişimi çok olan çözeltinin, yani sizin derişimi az olan çözeltiye, yani bir şişe suya uyguladığı emme kuvvetine, içmenize ozmotik basınç denir. İşte tam olarak anlatmak istediğimiz bu. Gözünüzde canlandırın, anlatmak istediğimi somutlaştırmış olacağız, olacaksınız. Şimdi görselden de bakalım, bir somutlaştırmaya çalışalım. Şimdi bir kap var arkadaşlar, arada yarı geçirgen zar var. Yarı geçirgen zar moleküllerin geçişini engelliyor ama su geçebiliyor. Derişimi daha büyük olan birinci kısım. Burada tuzlu su, tuzun sudaki oranı yüzde altmış. Tuzlu suyun tuz oranı yüzde altmış. İkincisinin ise yüzde yirmi tuz oranı. E doğal olarak derişimi büyük olan birinci kısım, derişimi küçük olan ikinci kısım. Biz ozmotik basınçta dedik ki derişimi büyük olanın derişimi küçük olana, yani derişimi çok olanın az olanı uyguladığı emme kuvveti. Doğal olarak birinci kısım ikinci kısma emme kuvveti uygulayacak. Ozmotik basınç uygulayacak. Ne olacak bunun sonucunda? İkinci kısımdan birinci kısma su geçişi olacak arkadaşlar. İkinci çözeltideki su yarı geçirgen zar yardımıyla birinci bölgeye geçer. Peki ne zamana kadar geçer? Tabii ki derişimler eşit olana kadar geçer. Derişim çöz, deriş, çözeltilerin derişimleri eşit oluncaya kadar su geçişi devam eder. Biz gözlem olarak birinci kaptaki su miktarının ikinci kaba göre daha fazla olduğunu görebiliriz. Yarı geçirgen zarın olduğu kapta. Bizim için önemli olan su seviyesi değil, derişimin eşitlenmesi. Sıvı dolu bir kapta suyun kap çeperlerine uyguladığı basınca hidrostatik basınç denir. Suyun kap çeperlerine uyguladığı basınca hidrostatik basınç denir. Denge anında, yani şu anda derişimlerin dengelendiği anda den, e, ozmotik basınç hidrostatik basınca eşittir arkadaşlar. Denge anında bu ikisi birbirine eşit oluyor. Şimdi üç tane çözelti örneğimiz var. Bunlardan birincisi hipotonik çözelti. Hipotonik çözeltide arkadaşlar şöyle bir durum düşünün. Bir hücre, hayvan hücresi diyelim buna.
Kap içerisine atılıyor. Bir çözeltinin bulunduğu kabın içerisine atıyor. Hipotonik çözeltide çözeltinin derişimi hücrenin derişiminden küçüktür. Hipo, küçük, hipotermi donma anında gözlenir. Yani düşük sıcaklık deniyor aslında. Burada da hipotonik çözeltinin derişimiyle alakalı. Çözeltinin derişimi hücrenin derişiminden küçük. E doğal olarak hücre içi derişim çözeltinin derişiminden büyükse hücre çözeltiye emme kuvveti uygular. Derişimi büyük olan hücre derişimi küçük olan çözeltiye emme kuvveti uygular. Ne olur? Çözeltiden hücreye su geçişi olur. Çözeltiden su, hücreye su geçişi derişimler eşitleninceye kadar olur. Doğal olarak hücre su alır ve şişer. Arttırırsanız veya derişim o kadar da küçükse e, hücre patlayana kadar e, şişebilir. Hipotonik çözeltide hücrede, hücreye çözeltiden su geçişi meydana gelir. Hücre su alır, şişer. Hipertonik çözeltide ne olur? Adı üstünde hipertonik. Derişimi yüksek çözelti. Hipertansiyon, yüksek tansiyon, hipertonik çözelti, derişimi yüksek çözelti. Bu sefer çözeltinin derişimi hücre derişiminden yüksek. O zaman derişimi yüksek olan çözelti hücreye emme kuvveti uygular. Su geçişi hücreden çözeltiye doğru gerçekleşir. E ne olur? Hücre büzüşür arkadaşlar. Su kaybeder, büzülür. Ve son olarak izotonik çözelti. Eş derişimlerde çözelti. Burada hücrenin çözel, derişimi ile çözeltinin derişimi eşittir. Hücre ile çözelti dengededir. E, su geçişi olmaz hiçbir şekilde. Ozmoz olayı gerçekleşmez. Buna serumlar örnek verilebiliyor arkadaşlar. İzotonik çözeltiler kullanılıyor ki bizlerin damarlarında, hücrelerinde herhangi bir şişme veya su kaybı meydana gelmesin. Ve son olarak ters ozmoz. Bildiğimiz ozmozun tersi, tersi arkadaşlar. Su geçişi ozmoza göre ters gerçekleşir. Normalde ozmozda derişimi yüksek olan çözeltiden, derişimi yüksek çözeltiden, derişimi yüksek çözelti, derişimi düşük çözelti. Su geçişi nereden nereye meydana geliyordu? Derişimi düşük olan çözeltiden derişimi yüksek olan çözeltiye su geçişi meydana geliyordu. Çünkü derişimi yüksek olan su emiyordu. Emme kuvveti uyguluyordu. Ama ters ozmozda bu ozmoz. Ters ozmozda tam tersi meydana geliyor arkadaşlar. Su geçişi de, derişimi yüksek çözeltiden derişimi düşük olan çözeltiye doğru ilerliyor. Peki nasıl e, ilerliyor? Bu işin doğalı ozmozsa ters ozmozda bir kuvvet uygulamak zorundayım de, işi tersine çevirmek için. O kuvvet de basınç arkadaşlar. Basınç yardımıyla bu olayı gerçekleştirebiliyoruz. Tuzlu sudan içme suyu eldesinde bu yöntem kullanılabiliyor arkadaşlar. Düşününüz, tuzlu su derişimi yüksek çözelti. Tuzsuz su derişimi düşük çözelti. Normalde Tuzsuz sudan tuzlu suya ozmoz olayının gerçekleşmesi gerekiyor. Ama böyle olursa benim bir işime yaramaz ki, tuzsuz su kalmaz elimde. Yapmak istediğim şey tuzlu sudan tuzsuz su elde etmek. Yani geçişi tersine çevirmek. O zaman ne yapacağım? E, tuzlu suya basınç uygulayacağım ve buradan zorla geçişi sağlayacağım. E, tuz yarı geçirgen zardan geçemeyecek. Ama su yarı geçirgen zardan diğer tarafa geçebilecek ve böylece ben tuzsuz su elde edebileceğim arkadaşlar. Ters ozmozun uygulanabilirliği olan noktalardan birisi de burası.